Zulmün Destanı. Arşı ala inliyor, melekler de ağlıyor. Yeter artık bu zulüm, masum canlar ölüyor. Bu vatan hepimizin, bu zulme layık değil. Bunu herkes anlıyor, bir reis anlamıyor. Tuzunu alan koştu yarama tuz basmaya. Doymadılar bir türlü bize zulüm yapmaya. Ne hukuk ne adalet ne de insanlık kaldı. Ant içmiş bu zalimler vatanı batırmaya. Yolun sonu göründü, gidiyor bu zalimler. Batan gemiyi şimdi terk ediyor fareler. Arpası kesilenler dişini gösteriyor. Asalaklar ordusu utanmaz bu reziller. Ak diye bindikleri kapkaranlık bir gemi. Haramla besleniyor, kirleniyor bak cami. Elinde bir Kur'an var, dilinde ise yalan. Deveyi hamuduyla götüren bu değil mi? Havuzları haramla, yalıları maymunla, doldurup durur iken çaldılar çuvallarla. Sonra camiye koşup uydular cemaate. Çıktılar sokaklara, dolaştılar konvoyla. Çark ediyor yandaşlar yavaş yavaş şimdiden. Laf kondurmuyordular bu reise eskiden. Ne istediyse verdi koyun gibi sürüler. Huzur kalmadı artık memlekette bu yüzden. Namı diğer reisi başa bela yaptınız. Ormanları yaktınız, kaçak saray yaptınız. Seçtiğiniz çalarken, keyfü sefa sürerken, KHK'lar çıkarken neredeydi aklınız? Boynunuzu eğmeyin, geldi hesap zamanı. Zirvesiyle zırvası, dolduranlar meydanı. İhaleyi alanlar, taşeron köleleri, akan gözyaşlarının verin siz hesabını. Kürtajı öğretecekler amcacığım sana da. Anırıyordun hani bağırıp sokaklarda. Ara 155'i alıp götürsün seni. Yolunu kaybettiysen tımarhane yakında. Adil düzen diyerek çıkmışlardı bu yola. Yapılan icraatlar açıklanmaz akılla. Pudra şekeri çeken pezevenkler, hırsızlar, tarihe geçti hepsi bu zalim iktidarla. Hele kimisi var ki özgül ağırlığı var. Gramla ölçülemez ama biraz şanı var. Bazen çıkar konuşur, höt deyince kaybolur. Bir ömrü heder eden zavallı bu insanlar. Hırsızı seçen Akmal camide ön saflarda, Diyanetin başında hıyanet var aslında. Kölelik düzeninde Firavun müteahhit, beşli çete diyorlar, nam salmışlar vatanda.
İki oğul, iki kız Allah vermiş sana da, şükretmek yerine ne aradın haramda? Saraylara sığmadın, itibar bulamadın, masumlardan ah aldın, kahrolası dünyada. İsim vermeden sorsam, baş çalan kimdir diye, iftira attım diye koşacak mahkemeye. Savcı avukat olur, hakim de şikayetçi, adalet sarayında can vermişti adliye. Akıllara sığmayan siz bir destan yazdınız. Bu destanı yazarken zalimle bir saftınız. Yıllar yılı durmadan masumları ezdiniz. Allah mühlet verdikçe siz zulme doymadınız. Yalan, dolan ve talan, işte siyasal İslam. Haramilerin başı uzun boylu bir adam. Adam dediğim hata, insanlıktan bir haber. Esfeli safiline yuvarlanan bu adam. Uzun adam destanı yazıldı bu vatanda. Demokrasi diyordu, oysa yolun başında. Çalıştılar mı bilmem, çalmayı öğrendiler. Niyetini bilemem, enkaz kaldı ardında. Yol yaparken yolunu buldular ve çaldılar. Yolsuzluğa perdeymiş meğerse bu vakıflar. Satılık kalemlerle fetva veren alimler bu zulme ortak oldu, yıkıldı hanumanlar. Sorgu sual sormadan işimizden attınız, malımıza çöktünüz, canımızı yaktınız. Bırak gideyim dedim, olmaz gidemezsiniz diyerek önümüze Meriç'i yol yaptınız. Biz ağlarken güldünüz, çıksın iki gözünüz, hastayı hapsederek diri diri gömdünüz. Bu mu adaletiniz, bu mu insanlığınız? Yok, insan değilsiniz, vicdansız ve körsünüz. Vatandaşı sokağa çıkaranda kabahat. Gerçek darbe olsaydı nasıl gülerdi damat? Otopsi yapılmadan cenazeler gömüldü. 15 Temmuz gecesi görevde olan Sadat. Devletin temeliydi adalet denen nesne. Adaleti sarayda köpek yaptın kendine. Size nasip değilmiş adaletle yönetmek, nefsine uyanların şeytan girmiş içine. İtibarın yok zaten, beş parada etmezsin. O makamın elinden gidince göreceksin. Yandaşın küfredecek, cümle alem sövecek, beddua edilecek, sen zavallı birisin. Boyun posun devrilsin, ne utanmaz birisin. Yüzlerce korumayla konvoy konvoy gezersin. Camide başka dersin, yaptıkların bambaşka. Hastalara, masumlara, çocuklara, hamileye zulmettin, Allah cezanı versin.
Uzun oldu şiirin demeyesin kardeşim. Bu zulmün altında biz inledik inim inim. Bir Allah'ın kulu da yeter artık demedi. Beddua edemedim, zulmü yaptı devletim. Yazacak daha çok şey var ama yazmayayım. Sana havale ettim bu zalimi Allah'ım. Canımızı yakanlar, zulme ortak olanlar, yaptığını yaşasın, huzur bulsun vatanım. Yolun sonu göründü, sabredin siz kardeşim. Kur'an'a sarılalım, hatim bekler şehidim. Koşalım dinlenmeden, hak bildiğimiz yolda, yolunda koşanları sevindirecek Rabbim.